Merhaba gençler, bugün sizlerle AutoCAD arayüzünü tanıyacağız. Temel çizim komutlarımız olan Circle, Line komutlarıyla bir çizim yapacağız. Sonra da ufak modify özelliklerine değineceğim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere AutoCAD 2013 sürümünü kullanıyorum ben. Bu Workspace'te şu an AutoCAD Classic'teyiz. Bakın şurada Workspace olarak AutoCAD Classic'i kullanıyorum ben. AutoCAD Classic'i ayırt edici en önemli özellik görmüş olduğunuz üzere burada bir tane menü çubuğunun bulunması. Bakın şuradaki menü çubuğunda mesela Draw menü çubuğuna girecek olursak bakın line'ımızı vesaire buradan da seçebiliyoruz. Aynı zamanda da mesela bu özellik yanılmıyorsam 2014'te falan kaldırıldı tamamen Workspace olarak. Şimdi asıl olan Workspace'imize geri dönelim. Evet, şu an ben sene boyunca bu Workspace'i kullanacağım. Sizler de buradan Workspace ayarından değiştirebilirsiniz. Hatta kendinize özgü bir Workspace bile oluşturabilirsiniz. Şimdi öncelikle 100 mm boyutunda line kullanarak bir kare çizmek istiyorum ben. Aldım line'ımı. Line seçmemin 4 farklı yolu var mesela. Bir tanesi buraya line yazmak. Çünkü i harfini bir dakika. Caps büyük harfler yazmamız gerekiyor. Line yazarak çağırabiliriz line'ımızı. Bakın tıkladığım zaman istediğim derecede çizim yapıyor. Ben bunu durdurmak istiyorum. Durdurmak için yani sadece 90 ve katlarında yani dikey ve düşey çizmem için bunu ne yapmam gerekiyor? F8'e basmam gerekiyor. F8'den kastım da çocuklar şurada görmüş olduğunuz üzere ortho modu açmak. Geldim ne diyorum? %100'lük bir kare çizmek istiyorum. 100 mm yazdım. İstiyorsanız farenizle aşağı doğru inebilirsiniz. Veyahut da sadece klavyeden çizim yapmak istiyorsanız klavyenin yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Şimdi bir dakika şu an bilgisayarım. ESC'ye bastım. Şimdi çocuklar ne yapacağız? Line özelliği demiştik. Bir de sadece line'ın kısaltılmışı kısa modu L harfi olarak tıklıyoruz. Enter'a basıyoruz. Geldik şu köşeye tıklıyoruz. Yine yüzlük bir karenin devamını çizdim. ESC'ye yine bastım. ESC'ye basınca her şeyden çıkıyor. Ne yapıyorum? İkinci yöntemimiz de bu. Üçüncü yöntem buradan line'ı seçiyorum. Geliyorum şuraya. 100 yazıyorum. Enter'a basıyorum. ESC'ye bastım. Üçüncü yöntemimde herhangi bir yere tıklayıp mesela burada Enter'a bir kere daha basabilirim. Enter yerine veyahut da boşluk tuşuna bir kere daha basabilirim. Tamamen bana kalmış bir şey. Geldim bu köşeye aldım. Bu köşeyle birleştirdim.
ESC'ye bastım. Bakın tamamen çıktım. Geliyorum tab yazıma tıklıyorum ki merkezi bir şekilde ortalayarak bu kareyi bana göstersin, yakınlaştırsın vesaire veyahut da uzaklaştırsın. Tamamen bu tab özelliği ne yaptı? Benim çizmiş olduğum şekli merkezleyerek bana gösteriyor. Şimdi ne yapacağız? Biz istiyoruz ki şuradan şey olsun, 4 tane circle'ım olsun benim bu karenin içinde. Hemen alıyorum. Bir tane circle yapma komutum ne mesela? Buradan çizip seçebilirim ancak eğer ben buradan seçip yaparsam bu circle'lar birbirleri eşit olmayacak. Ne yapacağım? Hemen line geliyorum. Şuradan 20 mm aşağıya iniyorum. Şöyle şurayı çek istiyorum. ESC. Aynısını burası için de yapacağım. 20 mm yukarıya çıkacağım. Enter'a basacağım. Şurayı yapıştıracağım. Bir de köşegen çizeceğim. İki tane line'ımı kullanarak ESC. Artık şu bulmuş olduğumuz şuradaki birleşmiş olan noktaları artık ben buralara circle atayabilirim. Ama ne yapmam gerekiyor bunun için? Artık circle'ımı alıp direkt atabilirim. Böylelikle ne olacak? 20 mm aşağıda bir circle'ım olacak benim artık. Aldım circle'ımı. Geldim bu noktaya tıkladım. 10 mm çapında circle istiyorum. ESC. İstiyorsanız çocuklar şurada circle'ın center yani o 10 mm yarı çapıydı. Center diameter kullanırsak 20 yazacağız ki milimetre olarak yani çap olarak 20'yi görecek zaten. Bakın eşit oldu. Veyahut da şuradan başka neye girebiliriz? Yine center radius'a girebiliriz. Veyahut da çocuklar burada ne yapabiliriz? Boşluk tuşuna basıp circle'ımızı alabiliriz. Bakın şurada diameter olarak gördüğü için ne yapacağım ben buraya? 20 yazacağım. Aa, bir dakika, diameter yanlış. Şöyle sileyim. Boşluğa tıkladım. C geldim. Burada C yani circle'ın kısa komutu ne? C. Geldim kısa komutumla C'ye bastım. 10 yazdım. Enter'a bastım. Veyahut da buraya geldim C yazdım. Yani circle'ın uzun halini yazdım. Enter'a bastım. Geldim buradan böyle 10 yazdım. Enter'a bastım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Artık fazlasını sileceğiz. Fazlasını silmenin birkaç farklı yolu var. Mesela çizgimi seçtim. Klavyeden delete tuşuna basabilirim. Veyahut da çocuklar burada erase komutu var. Aldım komutumu. Tıkladım. Geldim çizgilerime tıkladım.
Bak, Enter'a bastım. Tamamdır. Şimdi görmüş olduğunuz üzere karemizi çizdik. Karenin içine de 4 tane circle atadık. Şimdi artık modify özelliklerine geçmek istiyorum. Hemen şunun tamamını seçip veyahut da şu köşeye gelelim. Şu köşede çizelim. Böyle. Faremizin eğer tekerlek tuşuna uzunca basarsak böyle sayfamızı çevirebiliyoruz veyahut da ilerleştirebiliyoruz. Geldik, şimdi ne yapacağım? Ben modify özellikleri olarak mesela çocuklar burada bu draw çubuğumuzda, draw araç çubuğumuzda sadece çizim yapabiliyoruz. Ama mesela yaptığım çizimleri ben düzenlemek istiyorum. Benim için bu çizimler yetersiz diyorum. Ve geliyorum burada modify özelliklerini seçiyorum. Tamam mı? Yani bu modify özelliklerin temel mantığı da şu. Önce modify özelliklerini seçiyoruz. Sonra herhangi bir işlemimizi, nesnemizi seçiyoruz. Nesnemizi seçtikten sonra arada Enter'a mutlaka basmayı unutmuyoruz. Enter'a basmamız gerekiyor çünkü hatayı genelde burada yapıyorsunuz. Sonra işte yapmak istediğimiz özelliği seçiyoruz. Yaptıktan sonra bitiriyoruz. Tekrar bir daha Enter'a basabiliyoruz vesaire vesaire. Yani seçtiğimiz özelliğe göre değişiyor. Ben şimdi ufak bir balon çizmek istiyorum. Line'a girdim. Şuraya tıkladım. 500 mm boyutunda bir çizgi, line atıyorum. Geldim, top yazıma tıkladım. Birazcık uzaklaşayım dedim. Bakın tam olarak bana teknik resmi atıyor. Geldim bir tane de circle atıyorum şuraya. Bu da 100 mm yarı çapında olsun diyorum. Aldım circle'ımı. Ne yapmak istiyorum? Balon yapmak istiyorum ya, ne olması gerekiyor? Bu ikisinin birleşmesi gerekiyor. Demek ki benim bu circle'ımı buraya taşımam gerekiyor. Move dedim. Geldim. Circle'ıma tıkladım. Enter'a bastım klavyemden. Yeşilden aldım, yani tam merkezinden aldım. Buranın tam bu tepe noktasına, end point'ine bırakıyorum. Tamamdır. Şimdi ne yapmam gerekiyor artık benim? Bakın evet, balon kaba taslak oluştu ancak şurası fazlalık. Ne yapacağım ben? Trim'e gireceğim. Trim budama demek. Budama olduğu için ne yapacağım? Öncelikle kalmasını istediğim diyeceğim. Enter'a basacağım. Gitmesini istediğim diyeceğim. Tamamdır. ESC. Şimdi çocuklar görmüş olduğunuz üzere bugün line komutunu, circle komutunu, yani draw araç çubuğundaki iki komutu ve modify araç çubuğundaki iki komutu görmüş olduk. Aynı zamanda da erase komutunu görmüş olduk. Toplamda 5 komut birlikte görmüş olduk. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.